Yönetim ve Organizasyon Kongresi'nin nabzını tutmaya devam ediyoruz AkademiX TV ekranlarında ve tabii ki İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesindeyiz, Süleyman Demirel Üniversitesi'nde. Stüdyomuzdayız. Sesler bence duyuluyordur ve bu sesleri duyuyorsunuzdur, değil mi? Böyle Alp, böyle geliyor mu arka tarafın kalabalıklığı? Burası çok kalabalık ve tabii ki de stüdyomuzda çok değerli bir isim var. Yalova Üniversitesi'nden kendisi buraya geldi. Profesör Doktor Senay Yürür bizlerle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Şeref verdiniz hocam.
Çok sağ olun.
Davetimizi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Ne demek? Ben teşekkür ederim.
30. Yönetim ve Ulusal Yönetim ve Organizasyon Kongresi. Buna geleceğim ama ondan önce bizler sizi tanıyoruz. Tanımayanlar için sizi bir tanıyalım.
Yalova Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesi İşletme Bölümü öğretim üyesiyim. Şu anda 1-1,5 yıldır lisansüstü eğitim enstitüsü müdürüyüm aynı zamanda. Uludağ Üniversitesi çıkışlıyım.
Evet.
Alanım örgütsel davranış. Hepimiz yönetim organizasyon alanındayız ama daha spesifik olarak örgütsel davranış alanında çalışıyorum.
Örgütsel davranış. Hı hı. Hocam 30.sü düzenleniyor.
Evet.
Süleyman Demirel Üniversitemizin de 30. yılı.
Evet.
Güzel bir birleşme oldu diye düşünüyorum.
Evet. Evet.
Örgütsel davranış dediniz. Öncesinde bir örgütsel davranış kongremiz vardı.
Evet.
Şimdi dün metodoloji seminerlerimiz vardı. Bugün açılışı artık resmi olarak yaptık. Sizin düşünceleriniz, görüşleriniz önemli. Organizasyonu nasıl buldunuz?
Ben işin açıkçası hem Örgütsel Davranış Kongresi'ne de gelmiştim, hem de bugün buradayım. Aslında Süleyman Demirel Üniversitesi'ndeki kongrelerde ikinci kez misafir olarak sizin misafiriniz oluyorum. Aslında 2.30'un bir araya gelmiş olması gerçekten çok güzel. Ama en çok ilgimi çeken şey gerçekten organizasyonda emeği geçen herkese çok teşekkür ederim. Ama özellikle geçen kongrede de bunu söylemek isterdim.
<laughs>
Kayda geçtiği için de şu anda çok memnunum. Öğrencilerinizi nasıl bu kadar iyi organize ediyorsunuz? Bu kadar güler yüzlü ve profesyonel bir kongre organizasyonu mensubu haline getiriyorsunuz. Buna inanamıyorum. Bu anlamda gerçekten hepinizi tebrik ediyorum.
Biz çok teşekkür ederiz hocam.
Gerçekten, gerçekten.
Şöyle diyelim, sizlerin güler yüzlülüğü ve enerjisi bizlere yansıyor. O yüzden bir kez daha hoş geldiniz, şeref verdiniz.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Hem Isparta'ya, hem Süleyman Demirel Üniversitesi'ne, hem de 30. Ulusal Yönetim ve Organizasyon Kongresi'ne.
Ben teşekkür ederim.
Bildiri sunacak olan birçok akademisyen çok heyecanlı. Aslında her bölümde söylüyorum, makalelerini, bildirilerini, bilimsel çalışmalarını okuduğumuz birçok hocamızla karşılaşıyoruz ve bunun mutluluğu çok başka. Sizler akademi hayatına yeni başlamış olan kişilere neler önerirsiniz? Söyleyecekleriniz bizim için çok değerli.
Aslında en başta bu tür kongrelere katılmanın önemini söyleyeceğim ister istemez. Çünkü ben bu yaşımda bu Kademedeyken her katıldığım kongrede en çok şunu hissediyorum. Bir an önce eve gitsem de çalışmaya başlasam. Yani burası en başta gerçekten genç akademisyenlere özellikle çalışma motivasyonu aşkıyla yüklemek için çok ideal ortamlar gerçekten.
Hı hı.
Ama onun dışında da burada bulunmak bambaşka tanışmaların, ilişkilerin, iletişimlerin ve etkileşimlerin dolayısıyla doğmasına sebep oluyor. Bu da akademiya için çok önemli. Bir de bir şey daha var aslında.
Lütfen.
Yönetim organizasyon camiasına aidiyet hissi yaratıyor buraya gelmek. O anlamda ben genç arkadaşlara kongre hani kayıtlarına geçmesi için en çok söyleyebileceğim şey bu.
Kesinlikle.
Akademik anlamda pek çok şey söylenebilir ama en çok gelmeliler yani.
Evet. Kesinlikle. Ben tabii ki kongrenin bilimsel tarafı çok yüksek. Ona tabii ki de değinmeye benim haddim yetmez.
Estağfurullah.
Ancak şu var ki sizin gibi değerli hocalarla tanışmak benim için bile çok heyecanlı ve çok mutluluk duyduğum nokta.
Estağfurullah.
Ben sizinle ve sizin nezdinizde tanıştığım bütün hocalarla tanışmanın mutluluğunu yaşıyorum.
Teşekkür ederim.
O yüzden heyecanım kamera karşısında olmaktan daha da yüksek.
Ne güzel. Sana bir şey söyleyeyim mi?
Buyurun.
Hocalar için de şu söylediğiniz şeyleri duymak bu işin zaten en önemli kazanımı. İnan bana.
Çok teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Bizi kırmayıp geldiğiniz için stüdyomuzu gururla çok teşekkür ederim hocam.
Ne demek? Ne demek? Ben her şey için teşekkür ederim. Sağ ol.
Çok sağ olun.
Sağ ol. Ben
Yalova Üniversitesi'nden hocamız konuğumuzdu. Profesör Doktor Senay Yürür bizlerle birlikte oldu. Değerli hocalarımızı ağırlamaya devam ediyoruz.